Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kastamonumuzdan, İnebolu'dan hepinize saygılar, sevgiler gönderiyoruz. Nereye geldim? Ben köyüme geldim. İnebolu'ma. Annemin, babamın memleketine geldim. Anacığımızı, babacığımı ziyaret ettik. Dün indik aşağıya, dün geldik. Aşağıda ziyaretlerini yaptık, okuduk. Şimdi de yengeciğimin evine, annemle yengemin burada durmuş olduğu eve geldik. Değil mi yengeciğim? Nasılsın yengeciğim?
İyi kızım, seni gördüm daha iyi oldu.
Ah canım benim. Bu da Mehmet abi, amcamın oğlu. Ondan sonra şimdi ne yapıyoruz? Köy kahvaltısı yapıyoruz arkadaşlar. Böyle oturup güzelce ne sohbetli köy kahvaltısı yapacağız. Hüseyin de, Hüseyin selam verdin mi bakalım, ver.
Merhaba Arif Hanım, nasılsınız Arif
Bana değil. <laughs> Şöyle dışarıyı çekeyim size bakın. Köyden şöyle bakın, şu karşıdaki de amcamın oğlunun evi yine yukarıdaki. Şu aşağıda öbür amcamın oğlu. Bizim annemin babamın mezarlığı da tam buradan bakınca karşımızda. Ziyaretimize geldik. Anacığımın babacığımın ziyaretine. Allah bütün ölmüşlerimizin mekanlarını pir nur cennet eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Bakın köyümüz dağın eteklerinde, şöyle güzel mis gibi doğası olan yerde. Yengeciğimin inciri burada. Şöyle daha sonra şöyle dolaşacağız köyü inşallah. Şimdi şöyle bir kahvaltı yapıyoruz hep birlikte. Şunu şöyle yarım açık kalsın o zaman. Hı. Ne güzel yengeciğimin sobası burada. Cevizlerini de şöyle koymuş oraya. Bulmuş onları, ağaçlardan düşenleri. Oh, kısalım iyicene yenge. Şöyle bir kahvaltı yapacağız şimdi arkadaşlar.
Koku olmuyor.
Evet, bu bizim meşhur kestane balımız arkadaşlar. Yengeciğim şimdi getirdi, hepsine baktık. Burada da var karışık. Bu da kestane balı. Bizim buranın buraya özgü kestane balı bu arkadaşlar. Biliyorsunuz akciğerlere, göğüse, bütün nefes darlığına vücudu yeniliyor yani bu kestane balı buranın. Şimdi biz de baktık kalmamış, zamanı geçmiş herhalde. Yengeciğim böyle almış kenara koymuş kendisi. Canım benim. Bana küçükken bakan, annem hastayken bana bakan yengeciğim. Emziren yengeciğim benim. Ya anne yarısı o da. Allah razı olsun.
Ya ondan sonra bize şimdi bu kestane balı çok buranın meşhur balı. Şimdi bakacağız, varsa biz de alacağız ama kalmamış. Bu sene kuraklıktan dolayı az olmuştu. O yüzden Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmamış bu sene.
O yüzden bakacağız yine köylerde aşağılarda varsa muhtarı, buranın muhtarında bakarız.
Cemal'a da soruyoruz. Bir kilo asaklı var mısın? Amca Cemal bunu al bunu da diyor sorun. Nihat'ın
O burada mı?
Cemal'e sorarız ya.
Ha, sen Cemal'a soruver.
Bir iki kilo varsa alırız onu.
Varsa aldırsın. Ne derse verecekler dersin.
Tamam. Evet arkadaşlar. Burası da amcamın oğlunun evi köyde. Ne güzel şeyler dikmiş.
Niye işte?
Bak burası böyle yukarıdan bakış köye. Şu karşıdaki öbür amcamın oğlunun evi. Bu da diğer amcamın oğlunun evi. Şöyle. Burası bizim eskiden harmandı. Allah rahmet eylesin. Amcam burada şey neydi o? Düvenli. Düven sürürdü. Hani öküzleri bağlayıp neydi o, samanı değil mi? Samanı böyle döndürürdü. Ben de öküzlerin direnin üstüne otururdum. Gezer böyle dolanırdık buradan. Böyle. Şöyle. Köyde yukarıdan çek. Amcamın oğlu bak. Salla. El salla. Müyesser el salla. Bakın burası bizim köyü. Böyle dağlık her tarafı. Aşağı taraflarda köyler. Bu şekilde çok güzel. Yine kıştan kalma soğuk bir hava. Hüseyin'le. <laughs> Şimdi biz nereye gidiyoruz? Doğan Yurt'a doğru gidiyoruz. Ekmek alacağız, dağıtacağız. Bir şeyler aldık, dağıttık. Şimdi oradan ekmek de alacağız. Buradakilere dağıttık. Yine burada köylülere de bir şeyler. Anamız, babacığımızın ruhu için bakacağız bir şeyler daha köylülere. Alışverişimizi de yaptık. Yakınlarımıza. Şimdi kolu komşuya da bir şeyler alalım. Onun için çıkıyoruz. Şöyle. Çok küçüklüğüm buralarda geçti hep benim.
Bak nasıl seviniyor, görüyor musun? Bak bak nasıl seviniyor bak.
<laughs> Bak enişte Gökhan Çakal'la geliyor ya.
Sabaha kadar uludular ya. Ne kadar uludular ya.
Çok çakal var ama arkadaşlar.
İşte böyle çakal.
Şuraya baksana ya. Şuraya baksana ya.
Şuraya bak, doğa harikası burası ya.
Allah
İnsan, herkes köyüne göçecek yakında.
Yol var gibi geldi.
İşte bu yol
Onu değil. Buradan sizin oraya iniyordu aşağıya.
Az ileride. Oraya çeşme yaptılar. Bir baksana, gel gel.
Hadi git şonda sonra gideriz. Hadi gidelim.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz? Doğanyurt'a geldik. Doğanyurt'umuzu da görüyorsunuz. Bakın şu güzelliğe, limana bakın. Şu güzelliğe bir bakın. Doğanyurt'umuzun güzelliğine. Denizle, dağla çevrili her yer arkadaşlar. Var mı böyle bir güzellik? Bir abonelik, bir beğeni yakışır değil mi arkadaşlar? Beğenilerinizi, aboneliklerinizi Doğanyurt'umuza, güzel güzel memleketimize, İnebolu'muzun güzel memleketine aboneliklerinizi, beğenilerinizle yanımızda olup yorumlarınızla yanımızda olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Her tarafı dağ ve denizle çevrili şu güzel memleketimize bir güzellik yakışır değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle yukarıdan kuş bakışı çekiyorum Doğanyurt'umuzu. Şöyle. Evet, Doğanyurt'a indik arkadaşlar. Fırından ekmeklerimizi aldık. Bayağı 30-40 tane ekmek yaptı, aldık. Şimdi onları poşetlere koydurduk. Yengemlerle beraber şöyle geldik. Bakın. <laughs> Hüseyin. Aynı işte tatil diye buraya geleceksin Hüseyin. Değil mi? Evet, şunu al. Evet, şöyle geçelim. Yengecimle beraber şöyle deniz kenarında.
Oo, çok güzel.
<laughs> Teyze yengemle beraber geldik. Şöyle Alışverişimizi yaptık.
Abi de çekeyim.
Şundan şöyle denize karşı. Arkadaşlar abone olup destek olup bizlere beğenilerinizle yanımızda olursanız çok mutlu oluruz.
Çok mutlu oluruz.
Şöyle güzelliğe bir bakın. Bu güzelliği her yerde göremezsiniz. Bu İnebolu'muzun güzel yerlerinde doğal güzellik.
Doğal güzellik. Doğal güzellik.
Dağlarla denizin birleştiği güzelliği hepinizle paylaşıyoruz arkadaşlar. Siz de bizlere destek olun, abone olun inşallah. Olur mu?
Arkana dikkat et.
Hoşça kalın.
Arkana dikkat et Arife.
Yok bir şey yok.
Ayağın giriş geçiverir.
Vallahi ne kadar etsin. Arife enişten bizi de çek ya. Hiç çekmedin enişten.
Çektim. Ha, fotoğraf çekeceğim size.
Vallahi enişten bizi de çek ya.
Tamam. Dur. Fotoğraf çekeyim size.
Her zaman
Evet, şimdi çay içmeye gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yerde oturacağız. Gel yengeciğim. Yengeciğimle. Ay, su geldi. Şöyle.
Burası Doğanyurt. Küçük bir yer ama güzel bir yer. Burada nüfus müdürlüğünde bir bayan vardı. Onu arıyordum ben hep. İşte pazar yeri için. He. Burası da işte köy kahvesi yeri. Bilmiyorum bayanlar oturabiliyor mu? Evet arkadaşlar, biz yengemle bütün köye ne yapıyoruz? Ekmek dağıtıyoruz anacığımın babacığımın ruhuna. Arabanın arkasına doldurduk. Şimdi aşağı köy, yukarı köy, orta köy, bakın ekmekleri böyle poşetlere koyduk, fırından aldık. Hepsini tek tek her yere gidip dağıtıyoruz bütün köye. Yani geçmişlerimizin ruhu, anacığımın, babacığımın, abilerimin, eniştemin hepsinin ruhuna gönderiyoruz. Rabbim kabul eylesin inşallah. Yorulduk ama bütün te şu yukarı köylere, aşağıki köylere hep sağ olsunlar, hepsi de çağırıyor oturmaya.
Şimdi daha bir poşetleri ve birini al git oraya.
Dur bir bakayım Mehmet Ali abi evde mi? Öyle mi? Bu da dayımın oğlu arkadaşlar. Selamun aleyküm. Mehmet Ali abi. Bu da dayımın oğlu. Ay. Bakayım kaç. 1,5 sene oldu. Annemin şeyinden sonra bir defa göreceğim.
Bakayım ben nereye kaçırdım.
Bir bakalım bakalım evin içine ya. Mehmet Ali abim.
Neresi?
Neresin?
Aa, o da sulu.
Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam.
Ay ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Allah'ım bütün senin huzuruna gelmiş bütün kullarının mekanlarını pir nur cennet eyle ya Rabbim. Allah'ım bütün Müslüman alemin, din kardeşlerimiz, bize sana inanan bütün kullarının mekanlarını pir nur cennet eyle. Şu an azapları varsa azaplarını kaldır ezanların hürmetine ya Rabbim. Köyümüzün, İnebolu'muzun köyünden. Mezarlık da tam camiye karşı benim anneciğimin babacığımın mezarlığı. Allah Allah Allah.
Allah sana şükürler olsun ya Rabbi. Bugünleri bize nasip ettiğin için geldik, ziyaretimizi yaptık. Buralar hep fındıklık arkadaşlar. Böyle. Aha, kertenkeleye bak nasıl gidiyor. Ana, her şey vardır burada. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Evimize gidelim. Namazımızı kılalım inşallah. Yengem de ceviz arıyor. Aha. Buldum. Anam, korkuyordu insan.
Aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. Azimsin, kerimsin Rabbim. Allah'ım, devletimizi, milletimizi, bütün kullarını sen mi koru ya Rabbim. Amin. Evet. Çok terledik. Size ezanı dinleteyim istedim. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Ne yaptık şimdi biz? Aşağı köyün ekmeklerini dağıttık. Şimdi şu yukarı köye doğru gidiyorum. Aldım torbalarımı. Şimdi buradan ağrı şu karşı köye geçeceğim. Oraya da dağıtacağım. Bitmiş olacak. Akşam da amcamın diğer oğluna gideriz. Oraya uğrarız. Oradan böyle gidiyoruz. Bakın buralara. Çok güzel değil mi? Allah'ım. Yani var ya, oh mis gibi. Şöyle yukarıdan bakıyoruz. Yenge! Gelme gelme, yorulursun. Gelme. Yengem de gelecek, gelme diyorum, geliyor. Bakın buradan aşağılara. Gelme gelme. Yenge. Gelme. Zeki. <laughs> Ay bak burada kestane var. Zeki. Kestane var burada. Aa, buraya insem de buradan bakın şurada aşağıda kestaneler var. Şöyle.
Hay Allah'ım, geliyorlar. Gelmeyin <laughs> diyorum, geliyorlar ya. Kestaneler de var. Bakın buralar hep aşağıya doğru. Yokuş aşağı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. İnsan bu bizim Tosya'dan da daha şey burası. Hüseyin gelme, yorulursun. Böyle buradan aşağı yol var. İniyorum buradan doğru. Buralara da kara lahanalar ekmişler. Herkes kışa hazırlık odun kesiyor. Bunlar yokuş aşağı hep. Hep dikenlerin içinde cevizler. Bunların içinden nasıl toplayacaklar ki? Şöyle. Şu dağlara bakın, şu dağların eteklerine bakın arkadaşlar. Ay, ne kadar güzel. Te ben şu aşağıki köydeydim az önce. Orada dağıttım. Te oradan şimdi en yukarı köye çıktım arkadaşlar. Rabbim kabul makbul eylesin inşallah. Bütün ölmüşlerimizin ruhuna gitsin. Öyle. Bakın te aşağıda bizim köy. Ay, horozlar ötüyor. Geldik şimdi buraya. Bakalım kimler var, kimler yok. İşler güçler. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Dur bakalım şimdi kapatayım şunu. Tavukları çekeyim. Anam anam anam, biz nerelere geldik? Bu tavuklar neymiş? He? Ay ya senin kimin nasıl yaptın bunu böyle?
Ya ben bizim şeyde olma. Bir dakika, bir dakika, şunu göstereyim size. Ay Hüseyin gelse Allah 41 kere maşallah. Ay 41 kere maşallah bunlara kivi. Bizim İnebolu'muzda oldu. Ben bizim orada olmaz diye yapmadım.
Olur, ne? Sulayacağız bunu, su verirsin.
Tamam. Ay sen var ya. 100 sene düşünsem aklıma gelmez burada kivi olacağını.
Tabii. Bunu Kayınpeder yaptı, rahmetli o yaptıydı.
Kız nereden aldınız bunun şeyini? Ay kivilere bakın arkadaşlar.
Sipariş alınır.
<laughs> Gerçekten sipariş alınır bunlara. Götür bunu, satmıyorsunuz bu pazarda?
Saçı ne yaşı olsa, anı olsa.
E sat tabii, İnebolu'ya götürsen. Dur bir daha. Evet arkadaşlar, İnebolu'muzun köyümüzde yetişen kivilere bakın. 41 kere maşallah, sübhanallah. Şunların güzelliğine bir bakın. Şunlara bir abonelik, beğeni yakışmaz mı arkadaşlar? Maşallah nasıl olmuş. Yani aslında bunlar biliyorsunuz sıcak iklimde olur ama İnebolu çok soğuk bir iklim olduğu halde bakın kivilere nasıl olmuşlar. Maşallah, sübhanallah. Şöyle nasıl toplayayım ben bunu? Şöyle mi kopart?
Toplayıver mesela, topla.
Topla hadi bakalım.
Şimdi toplayayım mı?
Topla.
Şey.
Evet arkadaşlar, geldik anacığımın babacığımın yanına, okuduk. Ondan sonra dağıttık, mezarlıklarını temizliyoruz şimdi. Hüseyin de güllerini falan budadı. Aralarını temizliyor. Ha, o çıkmış mı kökü Hüseyin? Şöyle otlarını falan temizledik. Anneciğimin mezarlığında sorduk, yapılacak annemin mezarı da bu babamın mezarı. Onların içlerini temizledik böyle. Ondan sonra şimdi Hüseyin de onun otlarını temizledi. Tekrar yazın bir daha geleceğiz inşallah. Anacığımın mezarı yapılacak. Ondan sonra babamınkiyle yan yana anacığımın, rahmet olsun. Başında da böyle fındık büyümüş arkadaşlar. Böyle fındık ağacı büyümüş. Hüseyin temizliyor. Mehmet abi de su getirdi şimdi. Şöyle. Hep bunların otlarını da hiç kimse temizlememiş. Sağ ol, Allah razı olsun. Hüseyin temizler, babasınınkini de öyle temizliyor hep.
Vallahi baksana ne güzel.
O gülleri de budar öyle.
Bu sözü tabii aslında budamak lazım. Hem daha güzel olur.
Tabii budamadan olmaz ki.
Evet arkadaşlar, yengemin kestane balından azıcık şöyle, bu biliyorsunuz tutan bal.
Yok, tutmaz.
Tutmaz mı?
Böyle mi tutmuyor?
Hı.
Kilatse.
Şu kadar atıyoruz ağzımıza arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Buyurun Hüseyin. Ben
At at.
Hmm.
Sen ağzını sürdün, ben yemem.
Şifa niyetine. Zaten o sokulmaz bir daha oraya. Sen de al. Şu tabağı ver yengeciğim.
Ona da tutuyor.
Tamam. Hadi al bakalım. Şifa niyetine. Kestane balını aradım arkadaşlar, yok. Hiç kalmamış burada. Çünkü bu sene biliyorsunuz kuraklık olduğu için ballar şey olmamış. Kestane balı yengeciğim de varmış, ondan böyle şifa niyetine ağzımıza attık. Allah şifalık versin. Çünkü kestane balı her zaman her yerde bulunmuyor. Şöyle kahvaltımızı hazırladık yine köyümüzde. Şöyle sabahın ilk saatlerinde bakın. Dün akşam da şurada karşıdaki Mustafa abimizin evindeydik misafirlikte, sağ olsunlar. Şurası aşağı bizim bostan. Şöyle bakın. Şimdi burada böyle oturacağız, kahvaltımızı yapacağız dağlara karşı. Şöyle.
Böyle balıklar bulamayacağız. Geçen seneden bu.
Değil mi? Ya. Nerede? Boş ver olsun, ne yapalım. Belki İnebolu'da vardır.
Bilir belki. Sen yumurta pişirmiyor musun?